Arkadaşlar tekrar merhaba. Bugün size biraz demir çelik metalürjisinden bahsedeceğim. Daha önce de göstermiştim. Burada blog kısmında yazılarımız var. Yine buradaki bir yazı üzerinden anlatacağım. Önce demir çelik metalürjisine yüksek fırınlardan gireceğiz. Cevherin neler ihtiva ettiğini, yüksek fırında bunun nasıl işlendiğine falan bakacağız. Şimdi bu benim anlatacağım kısım genelde işte hocalar falan söylüyorlar. Tam böyle keskin net bir ayrım olmasa da metalürji mühendisliği işte bizim üretim metalürjisiyle malzeme bilimi ya da işte kimyasal metalürji, fiziksel metalürji gibi iki temel dala ayrılıyor. Şimdi benim anlatacağım kısım tamamen kimyasal metalürji ile alakalı. Aslında proses metalürjisi ile alakalı. Bu proses metalürjisinde işte hepimiz biliyoruz demir çelik üretimi hem Türkiye'de hem dünyada çok fazla yer kaplıyor. Dolayısıyla metalürji mühendislerinin çok büyük bir kısmı da proses metalürjisti olarak demir çelik üretiminde çalışıyor. Bu demir çelik üretiminin maden işlemeden sonra, yani madenlerin fiziksel işlemi, cevher hazırlamadan sonraki kısmı aslında yüksek fırınlarla başlıyor. Metalürji mühendisleri de tamamen %100 olarak burada işin içine girmiş oluyor. Tabii madencilikte de bazı görevlerimizi yaptığımız işler var ama aslında burada biz tam olarak kendimize yer bulmaya başlıyoruz diye söylenebilir. Şimdi kimyasal metalürji bilimsel anlamda iki temele dayanıyor. Yani bu pratik anlamda aslında bilimsel anlamda da denilebilir ama pratik anlamda iki temele dayanıyor. Demir esaslı metaller metalürjisi, demir dışı metaller metalürjisi. Bunu niye zamanla böyle adlandırmışlar? Üretimin çokluğuna, yani kitle üretiminden kaynaklı böyle adlandırılmış. Demin de söylediğim gibi demir esaslı metaller metalürjisi, yani demir çelik metalürjisi diyebiliriz buna. Gerçekten üretim hacmi olarak çok büyük bir yer kapladığı için böyle bu şekilde ayrılmış literatürde de. Şimdi adından da anlaşılacağı gibi demir esaslı metaller metalürjisinde önemli komponent demirdir. Demir metalinin cevher halinden mühendislik malzemesi haline getirilmesine kadar olan prosesler metalürji mühendisliğinin ilgi alanındadır. Bu makalede cevher halindeki malzemeden mühendislik malzemesi olarak kullanılmak üzere tasarlanmış süreçlerden biri işlenecektir. Yüksek fırın ile ham demir üretimi. Yani biz burada ne yapıyoruz? Birinci aşamadayız. Cevher hazırlama yapılmış. Cevher halindeki malzemeden mühendislik malzemesi olarak kullanılmak üzere tasarlanan süreçlerden birini işleyeceğiz. Bu da yüksek fırın ile ham demir üretimi. Tabii yüksek fırından aldığımız bu ham demir malzemeyi daha sonra ikinci, üçüncü, dördüncü proseslere tabi tutacağız ama burada o yok. Sadece yüksek fırınlar kısmını bugün anlatacağım.
Tanımına bakalım. Yüksek fırın nedir? Demir içerikli ham maddelerin kok ve kireç taşı ile bir arada ergitilmesinde kullanılan ve kapasitelerine göre yükseklikleri 30 ila 90 metre arasında değişebilen, içerisinde reaksiyonlar sonucu oluşan karbon ile karbonmonoksidin cevheri redüklediği, oluşan ısı ile demirin ergitildiği fırınlara yüksek fırın denir. Bu tanım çok hoş bir tanım. Benim çok hoşuma gidiyor. Tarif çok güzel de bir tarif aynı zamanda. Yüksek fırının yüksek fırın denmesi için olmazsa olmaz özellikleri içinde barındıran bir tarif. Dünya çelik üretiminin yaklaşık %60'ını yüksek fırınlar ve çelikhane ile %40'ının hurdaların ergitilmesiyle yapılır. Bu hurdaların kaynakları da yüksek fırın olduğu için dünya çelik üretimi %99'da yüksek fırınların varlığı söz konusudur. Yüksek fırın haricinde demir üretimi mümkün mü? Mümkün. Sünger demir üretimi var mesela. Bu yüksek fırın haricinde demir üretiminin yapıldığı, cevherden demir üretiminin yapılabildiği yöntemden biri ama kısıtları nedeniyle ve kalite nedeniyle yüksek fırın tabii tercih ediliyor. Türkiye'de bu fırınlarda 10 adet bulunmaktadır. Bu 2014'te yazmıştım ben bu yazıyı. O zaman 10 adet vardı. Şu anda da 10 adet. Yani yeni yapılan bir yüksek fırın duymadım. İskenderun Demir Çelik Fabrikası'nda Cemile, Ayfer, Dilek ve Gönül isimlerine 4 adet. Ereğli Demir Çelik Fabrikası'nda Ayşe, Zübeyde isimlerine 2 adet. Karabük Demir Çelik Fabrikası'nda Fatma, Zeynep, Ülkü ve 4 nolu fırın olmak üzere 4 adet fırın mevcuttur. Niye kadın adı veriliyor? Çünkü demir üretmek, yani çelik üretimine giden yolun aşamalarından biri olduğu için, hatta en başı olduğu için demir üretmek 4. sanayi devriminden önce, yani şu içimizde, şu an içinde bulunduğumuz devrimden önceki devirlerde özellikle ikincide ve üçüncüde bir uygarlık göstergesiydi. Bir uygarlık parametresiydi. Yani toplumların ürettiği ve tükettiği demir çelik ürünlerine göre gelişmişlik seviyelerinin bir ölçüm meselesiydi. Dolayısıyla demir üretmek bu anlamda bir kutsallık atfedilmiş bir şey üstüne. Tabi böyle olunca da bereket olduğu için demir üretmek bir toplumda doğurganlığı temsil etmesi amacıyla yüksek fırınlara kadın ismi veriliyor. Çünkü onlardan çıkan şey bereketin timsali, toplumun ilerlemesine timsal. Sanki o toplumun çocukları gibi böyle düşünülmüş ve ondan dolayı kadın ismi verilmiş. Özellikle Türkiye'de. Boğaz, gövde, bel, karın ve hazne olmak üzere 5 bölümden oluşuyor yüksek fırın. Ham maddeler fırının üst bölgesinden içeriye gönderilir. Isınma sonucu hacim artışından dolayı rahat hareket gerçekleşmesi için fırın aşağı doğru genişleyecek şekilde tasarlanmış. Şurada görüyorsunuz. Genişleyen bölüme gövde denir. Gövdenin bittiği yerde çapın en geniş olduğu bölüm başlar. Bu bölüme bel denir. Şurası.
Cürufun ve metalin ergimesi sonucu hacim daralması bu bölümde başlar. Bel ile hazne arasında karın bölgesi de yer alır. Ve karın bölgesinde ergime işlemiyle son cüruf alma işlemi tamamlanır. Orası da şurası. İşte bel, hazne burası. Şurası karın bölgesi. Ergiyen metal karın altı haznede birikir. Şurada. Hazne burası. Fırın şekilleri, tipi ve bölüm ölçüleri prosese göre değişim gösterebilir. Reaksiyonların maksimum verimlilikle gerçekleşmesi için bu ölçüler hassas hesaplar gerektirmektedir. Yani şu geometrik, fiziksel şeylerden bahsediyoruz. Niye? Çünkü içeride bir katı sıvı gazın aynı anda şu fırının içinde bulunduğu bir ortamdan bahsediyoruz. Yüksek sıcaklıktan bahsediyoruz. Burada sizin özellikle bu gazın hareketini, sıvının akışkanlığını kontrol etmeniz için şu geometriyi düzgün bir şekilde ayarlamanız gerekiyor. Bunu da termodinamik kinetik hesaplarla yapılması gerekiyor. Kardemir, Erdemir ya da İsdemir'e gidenler varsa orada zaten yüksek fırınları görmüşlerdir. Genel şekli şu şekilde. Tabi onların hepsi hesaplanarak, kitaplanarak yapılıyor. Yani böyle bir fırın yaptım bundan döküm alayım diyemiyorsunuz. Ama yüksek fırınların diğerlerinden ayıran kısmı şu. Siz bu hesapları işte 5-10 metrelik havuzlarda ya da fırınlarda değil, yaklaşık işte 30 ila 90 metre, demin de söylediğim gibi boyları olan fırınlarda yapıyorsunuz. Bu iş çok daha ciddi mühendislik gerektiriyor. Çünkü bu işin hatası çok daha büyük şeylere mal olabilir. Ondan dolayı böyle mühendislik gerektiriyor. İşte cevher yüklüyorsunuz. Bu aşağı doğru inerken redükleniyor. Karbon monoksit ve karbon tarafından tabii metalurjik kokla yüklüyorsunuz. İşte yukarı doğru baca gazı çıkışı oluyor. Aşağıda sıvı demir birikiyor. Üstüne cüruf birikecek falan. Bunlar önemli şeyler. Şimdi biraz çalışma prensibine bakalım. Yüksek fırının üst bölümünden metalurjik kok, dolomit, limonit, hematit, manyetit, kireç taşı, vüslit bu, siderit ilave edilir. Hava körük vasıtasıyla 1000-1100 santigrat dereceye ısıtılarak tüyerelerin fırın içine püskürtülür ve bu hava kok ile reaksiyona girerek koku yakar. Bakın ben yakıtın, yani yakıttan kastım burada kok, enerji kaynağı, kalorifik enerjiyi kimyasal reaksiyonlar sonucu bana verecek olan şey metalurjik kok. Buna metalurjik kok denmesinin şeyi de şuradan geliyor. Bu kükürtten falan nemden arındırılmış olması lazım. Kurutma işlemlerinin yapılmış olması lazım. Yani metalurjik proseslere hazır hale getirilmiş kömüre metalurjik kok diyebilirsiniz. Bunu dolomit, limonit, hematit, manyetit, kireç taşı, vüslit, siderit ilave ediyorsunuz. Kireç taşı dediğimiz kalsiyum karbonat. Bunların açık kimyasal yapılarına birazdan bakacağız. Şimdi bunların hepsini birden üstten yüklüyorsunuz.
Yakıt da yüklüyorsunuz ve kenarlardan, tüyerelerden sıcak hava üflüyorsunuz ki o karbon monoksit oluşsun. Bu karbon monoksit de gitsin demir cevherini indirgesin. Karbon da direkt reaksiyona girdiği durumlar var tabi ama karbon katı biliyorsunuz. Karbon monoksit haline gelip bunun gaz olarak reaksiyona girmesi daha kolay. Tabi burada yanlışlıkla karbondioksit de oluşabilir ki oluşuyor da zaten. %100 karbon ve karbon monoksit karışımından kalıyor değil. O da demin işte söylediğim hesaplamalara, yani hesaplamanın nasıl yapılacağını söylemedim ama yapılması gerektiğini söylediğim hesaplamalara bağlı olarak bunun işlenmesi gerekiyor. Şimdi yüksek fırından alınan ham demiri çelik üretimi için çelikhaneye gönderiyoruz. Yan ürünler cüruf ve fırın gazıdır. Cüruf çimento yapımı için, fırın gazı da yakıt olarak kullanılır. Yani burada fırın gazı sıcak gaz olduğu için bunu başka bir şey ısıtmak için kullanabilirsiniz. Cüruf da demir çelik cürufu çimento sanayinde kullanılabiliyor. Demir dışı metallerin cürufları gibi değil, direkt gönderebiliyorsunuz. Şimdi yüksek fırın tiplerine ve kimyasal reaksiyonlara biraz bakalım. Aslında yüksek fırın tipleri çok o kadar elzem değil yani. Ama kültür olması açısından bu yazıda olması önemli. Genelde iki tip var. Taşıyıcılı, taşıyıcısız, Alman tipi, ABD tipi. Bunlar konstrüksiyon tipleri. Şurada gördüğünüz işte taşıyıcı ring var ya da taşıyıcı ring yok yani. Buna göre değişiyor. Yüksek fırın işte buna göre bir taşıyıcı ring konstrüksiyonun olduğu ortamın içinde bulunuyor asıl hazne veya orada bulunmuyor. Yani konstrüksiyonları böyle komple fırının içine almıyor da şu şekilde sadece alttan alıyor. Bunu da okuyabilirsiniz veya merak edenler olursa ayrıntısıyla araştırabilir. Alman tipi fırın gövdesi fırın üst bölümünün yükü taşıyıcılar tarafından taşınır. Fırının gövde yükü taşıyıcı çember ile kirişlere aktarılır. Fırın gövdesi taşıyıcıya bağlıdır. Hazne ve tüyere bölgesi kendi ağırlıklarını temele iletir. Amerikan tipi fırın gövdesi fırının üst bölümünü ile baca bölümünün yükünü taşır. Gövde sacı taşıyıcı çemberle doğrudan taşıyıcı kirişlere dayanır. Fırın gövdesi alttan desteklidir. Hazne ve tüyere bölgesi kendi ağırlıklarını temele iletir. Bunlar dediğim gibi kültür bilgisi. Biraz daha tecrübeyle elde edilecek bilgi. Şimdi yüksek fırında gerçekleşen reaksiyonlara bakalım. İşte metalürji mühendislerinin şuradaki fırının fiziksel yapısını, eğer fırın dizayn ediyorsanız nasıl dizayn neye göre dizayn etmeniz gerektiğini belirleyen şeyler. Aynı zamanda yok dizayn edilmiş bir fırın varsa ve siz orada bir metalürji mühendisi olarak çalışıyorsanız neyin nasıl yüklenmesi, hangi hesaplara göre işlemlerin yapılması gerektiğinin temeli aslında. Yani direkt bunları görünce bu hesapların nasıl yapılması gerektiğini öğrenmeyeceğiz ama temeli nedir, nereden başlamak lazım ona bakmış olacağız. Şimdi yüksek fırına yüklenen malzemenin ortalama şeylerini veriyorum burada. Ne için? 1 ton sıvı pik demir için.
Ne gerekiyormuş? Şimdi 50 milimetre boyutlarında 380 kilo kok kömürü. 20 milimetre boyutlarında bunlar pelet bu arada, pelet yani bunları şöyle top top yapmanız lazım. Öyle hurra kömür atamazsınız. Bir peletleme, sinterleme işlemlerinden falan geçirmeniz lazım yüklemeden önce. Bu da zaten metalurjik kokun üretildiği demir döküm tesislerinde, demir çelik tesislerinde var yani. Bu işlemler yapılıyor. Sinter cevher, aynı şekilde cevheri de peletleyip sinterlemiş olmanız lazım. 20 mm boyunda 1160 kilo. Pelet cevher işte 12 mm boyunda 190 kilo. 25 mm boyunda 280 kilo da kireç taşı. Kireç taşı ne alaka? Kireç taşı dediğimiz şey kalsiyum karbonat. Bunlar cüruf yapıcı. Orada dolomit, işte magnezyum karbonat, kalsiyum karbonat falan, bunlar cüruf yapıcı. Şeyi de bir ara anlatacağım. Bu cüruf kimyasal yapıları var demir çelik üretimde. Yani üçlü faz yapıları, dörtlü cüruf sistemleri, üçlü cüruf sistemleri var. Onlara da bir video çekmemiz gerekiyor. O önemli çünkü cürufa nasıl çıkacağını oradan şey yapıyorsunuz. Tabi o sadece yüksek fırın için geçerli değil. İkili, üçlü cüruf sistemleri olduğu için o şeyde de önemli. Yani başka herhangi bir ergitme fırında çelik üretirken de önemli. Demir ergitirken de önemli cüruf sistemleri. Fırın gazının kompozisyonu hacimce metreküp olarak bakıyoruz. Karbon monoksit %22, karbondioksit %22.8, H2 %4.2, sıcaklık 430 Kelvin, basınç 0.25 megapascal. Bakın burada H2 de açığa çıkıyor. H2 de demir cevherini redükler. Yani demir cevherindeki oksijeni alıp nem oluşturup bu reaksiyon da gerçekleşiyor, hiç gerçekleşmiyor değil. Fırından alınan ne? Bunları yüklediniz. Tamam. 1 ton pik demir üreteceğiz. Bu kadar burada gösterdiğimiz pelet boyutlarında işte kilogramca ve hacimce. Tabi şu kısım yüklenenler, şu kısımda ihtiyacınız olan şey yani. Bunları yaptıktan sonra ne alıyoruz? Sıvı pik demirin sıcaklığı yani 1800 Kelvin civarında çıkıyormuş. Şeyde cüruf pik demir oranı 0.30 olarak çıkıyor. Bu bir tonluk şey için. Aslında bu genel ortalama bir oran yani böyle çıkar bu. Pik demirin kompozisyonu yüzde ağırlık olarak bakın 4,5 karbon var. Demir karbon faz diyagramını hatırlayın. Aslında demir karbon değil, demir sementit faz diyagramı. O sementitten sonrasının bir faz oluşmadığı için alınmıyor. Sementit de zaten kararsız bir faz. O diyagramın sağ tarafında böyle yukarı doğru gittikçe nokta nokta kesik olduğunu görürsünüz. O şu demek, bu faz kararlı bir şekilde devam etmiyor. Bir kimyasal parçalanma reaksiyonu veriyor demek. Sementit orada parçalandığı için orası faz bölgesi, sementit faz bölgesine dahil olamaz. O yüzden kesik kesiktir. Şimdi demir sementit faz diyagramında gördüğünüz gibi karbon oranı sınırda, yani öbür tarafa doğru gitmiş. 6,67 ama yani 4,5'da gerçekten çok şey bir oran, yani kullanılabilir seviyede değil. Biz demir çelik üretimde ne diyorduk? %2'den öncesini çelik olarak kabul ediyorduk. Yani tanım gereği yüzde şeyden sonrasını Dökme demir olarak kabul ediyor. Şimdi tabii öyle olunca burada 4,5 yüksek bir şey oluyor. Yani şuradaki kimyasal reaksiyonlardan, ortalama kimyasal bileşikten biz sonraki işlemlerin ne olacağını tahmin edebiliriz. Onun için bunu anlatıyorum. Şimdi %4,5 karbon dedik. Silisyum %0,39, işte mangan 0,27, fosfor 0,10, kükürt 0,03 civarı. Bunlar ortalama değerler. Yani her defasında bu pirik demirden elementer analiz yapılıp ona göre bunun bazik oksijen elektrik gaz fırınlarında veya ara kükürt giderme gibi proseslerinde ona göre proses şartlarının belirlenmesi lazım. Burada verdiğimiz yerler ortalama değerler. Cüruftan ne alıyoruz? İşte bunu da kullanacağız çünkü. Ne olarak kullanacağız? Gidip bunu çimento fabrikasında kullanacağız. Bir de cüruf yapıcıların nasıl olduğunu anlamamız gerekiyor. Bakın silisyum dioksit var 33,8. Bunun büyük bir kısmı aslında cevherden geliyor. Kalsiyum oksit var 45. Bu kalsiyum karbonatın parçalanmasından açığa çıkıyor. O kireç taşı yüklüyorduk ya cüruf yapıcı olsun diye. Alüminyum oksit var, magnezyum oksit var. Bu dolomitten geliyor bunda büyük bir kısmı. Dolomit dediğimiz magnezyum karbonat. Yukarıda söylediğim. Kükürt de 0,96 civarında. Şimdi bu demirin içindeki işte magnezyumun, alüminyumun, kalsiyumun yukarı gitmesinin sebepleri var. Bir, dolomitle kireç taşı tam cüruf yapıcı olarak şey yapıyor. Bir de ortamda oksijen var tabii. Çünkü siz zenginleştirilmiş hava veriyorsunuz. Bunların hepsi cüruf çekici olarak yukarıya geliyor. Bu cürufun gelmesi iyi bir şey. Sadece cürufta demir olması istenen bir şey değil. Yani cürufta demir olmaması lazım. Bir de burada şöyle bir şey var. Demir çelik metalürjisinin cürufunda demir dışı metaller olur. Genellikle ve o şekilde proses yapılır. Ama demir dışı metallerde böyle olmayabilir. Hani şey anlatılıyor ya da bizim zamanımızda öyle anlatılıyordu lisanstayken metalürjide. Bir metalin sıvısının cürufunda kendisinin dışındaki oksitler bulunur. O genel değil. Demir çelikte genellikle böyle oluyor. Demir dışında tam tersi de olabilir. Yüksek fırında öflenen sıcak hava ile kok reaksiyon verir ve karbondioksit ile karbon monoksit oluşur. O reaksiyonda bakın böyle bu şekilde burada oluşuyormuş. İki karbonla oksijen reaksiyona girip karbon monoksit, karbonla oksijen reaksiyona girip karbondioksit, karbonla karbondioksit reaksiyona girip yani şurada oluşan karbondioksit ile karbon reaksiyona girip tekrar karbon monoksit oluşturabiliyormuş. Yani bizim kok kömürünün, metalürjik kokun yanma hikayesi bu. Oluşan karbon monoksit azot ile birlikte fırın içine yükselir. Ne veriyorduk? Hava veriyorduk. Havanın %78'i azot. Bunlar beraber yükseliyor. Yükselen karbon monoksit demir cevherleri reaksiyona girer. Tabi burada o yükselirken demir cevheri de aşağıya doğru iniyor. Bir akış var. Ters akış var. Zaten yüksek fırınlar ters akış prensibine göre çalışır. Orada birbirlerinin içinden geçerken o yüzden presinter yapıyorsunuz siz gözenek sayısını arttırmak için demir cevherinde. O demir cevherinin gözeneklerin arasına giren karbon monoksit şu reaksiyonları veriyormuş. Bakın burada Fe2O3 ile karbon monoksit 450 santigrat derecede reaksiyon vermeye başlamış ve bunu Fe3O4'e çeviriyormuş. Fe3O4 ile karbon monoksit reaksiyona veriyormuş. 850 santigrat derece civarında bunu demir oksite dönüşüyormuş. Bu da karbon monoksit reaksiyona girip sıvı demir, pik demir, yani dipte pik demirin birikmesine yarıyormuş. O zaman şöyle bir de burada kademeli reaksiyon dediğimiz reaksiyon söz konusu. Yani Fe2O3 ile karbon monoksiti verdim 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 pat diye sıvı demir çıktı değil. Zaten ters akış prensibi dediğimiz bu. Yukarıdan aşağı doğru bu demir cevheri yüksek fırının içinde aşağı doğru hareket ederken reaksiyona gire gire hareket ediyor. Geliyor, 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 geliyor ve en sonunda demir, sıvı demir olarak o başta gösterdiğim hazneye geliyor. Ha burada ne olması lazım? Bakın bu reaksiyon da 1200 santigrat derecede gerçekleşiyormuş. Ha, bu arada bu reaksiyon sıcaklıklarını merak edenler Ellingham diyagramına bakabilir. Ellingham diyagramında şu demirin şu oksitli formlarını, karbon monoksitin ve karbonun hangi sıcaklıkta kestiğini görebilirler. 1200 santigrat derece demiş. Yani bu şu demek. Yüksek fırının iç ortamının 1200 santigrat dereceden yüksek olması lazım ki şu reaksiyon gerçekleşebilsin ve dibe pik demir atalım demek. Yani koyabilelim demek. Zaten sıvı pik demirin sıcaklığını 1800 Kelvin demiştik. İşte bundan 273,14'ü çıkarırsanız oradan bulursunuz santigrat olarak neye tekabül ettiğini. Bu sırada fırında ısı alarak parçalanma reaksiyonları geliyor. Bunlar ne? İşte bunlar dolomit ve kireç taşı. Bizim cüruf yapıcı olarak koyduğumuz. Demir içindeki o inklüzyonları, şunları bunları cürufa çekecek. Cevherden gelen silisleri cürufa çekecek yapı bunlar. Ne bunlar? Magnezyum karbonat 450 santigrat derecede magnezyum oksit ve karbondioksit olarak parçalanıyor. Bu karbondioksit şu yukarıda gördüğünüz kok reaksiyonu yardım etmeye başlıyor. Yine kalsiyum karbonat 900 santigrat derecede kalsiyum oksit ve karbondioksit olarak parçalanıyor. Bu karbondioksit de şurada gördüğümüz kok reaksiyonlarına yardımcı oluyor bir kısmı. Ne oluyor? Daha sonrasında şu magnezyum oksit ile kalsiyum oksit cüruf yapıcı olarak silisyum oksit, kalsiyum oksit, kalsiyum silikat cüruf sistemini oluşturuyor. İşte bu çok önemli. Bu şundan dolayı da önemli. Silisyum oksit cürufun akışkanlığını da arttırdığı için burada kalsiyum silikat cüruf sisteminin oluşması sıvı metalle cürufun ayrımını yapmak, sıvı metal içindeki inklüzyonları gidermek ve fırından da ikisini ayrı ayrı tahliye etmek için önemli. Başka neyimiz var? Bakın burada içeride nem var. Bunu %100 kurutmak mümkün değil. H2O ile karbon reaksiyona girdiği zaman H2 gazı ve karbon monoksit gazı açığa çıkıyor. Bu H2 gazı da karbon monoksit gazı da bunların her ikisi de redükleyicidir. Bunlar yani karbon monoksit cevherle reaksiyona girdiği gibi H2 de girer. Cevher yapısında bulunan mangan oksit CO2 benzeri yapılar. Silisyum dioksit 2 karbon. Bakın silisyum artı karbon monoksit. Mangan oksit artı karbon, mangan artı karbon monoksit. Fosfor Oksit artı 5 karbon, işte 2 fosfor artı 5 karbon monoksit reaksiyonlarını veriyor. Bu ne oluyor? Şu karbon monoksitler tekrar yukarıda demir cevherini redüklemek için kullanılıyor. Tekrar yukarı çıkabiliyor. Mangan oksitin manganı silisyumu şeye geçiyor. Şurada gördüğünüz pik demirin içine geçiyor. Fosfor da çoğu zaman pik demire geçiyor ama fosfor kükürt gidermenin ayrı prosesleri var. Onları çok istemiyoruz aslında. Ama gerçekleşiyor yani. Çünkü fosforsuz ve kükürtsüz kok da çok şey değil. Onların kalite sınırları var. Yani %100 kükürtsüz bir kok yapmıyorsunuz da onun belli bir sınırı var. O sınırın altında metalurjik kok üretiyorsunuz zaten. Şimdi yüksek fırın reaksiyonları iki önemli sistem içeriyor. Bunlardan biri redüksiyon, biri karbürizasyon. Bu yani iki temel reaksiyon sistemini dengede tuttuğunuz zaman kaliteli pik demir elde edebiliyorsunuz. Ne redüksiyon? Fırın boğazının alt kısımlarında yaklaşık 400 santigrat derece civarında indirekt reaksiyonlar oluşmaya başlar. Burada amaç karbon monoksit vasıtasıyla cevheri indirgemektir. 400 santigrat dediğimiz yukarıda 450 civarında bir reaksiyon vardı hatırlarsanız. İlk demir cevherinin bir basamak aşağı redüklendiği. Burada amaç karbon monoksit vasıtasıyla cevheri ergitmektir. Bu indirgeme karbon ile yapılırsa direkt redüksiyon gerçekleşmiş olur. Bakın bu gördüğünüz redüksiyon reaksiyonları bunlar. Zaten bunu yukarıda söyledim. 750 santigrat dereceden sonra cevherin kızgın kok ile temasından sonra direkt redüksiyon oluşur. Bakın bu da mümkün. Yani gaz halinde şey yapıyor. Katı direkt kızgın kokla da reaksiyon veriyor. Ama dediğim gibi şu daha olası ve daha basit bir şey. Bu da olabiliyor. Ama bunun da gördüğünüz gibi reaksiyon adım sayısı daha az. Ama yine de şunun reaksiyonları daha hızlı ve çoğunlukla bu gerçekleşiyor. Diğerine karbürizasyon. Katı halde yaklaşık 900 santigrat derecede oluşan demir karbür teşekkülüne denir. Yani sementit. Faz diagramda gördüğünüz sementit bu. Demir artı 2 karbon monoksitle, tabi bu sıvı demir dibe birikti ama ortamda halen daha karbon monoksit ve karbon devam ediyor. Bunların reaksiyonlarıyla da işte sementit artı karbondioksit. Eğer direkt katı karbon aşağıda kadar inmişse veya karbon atomu sıvı içinde de çözülmüş olabilir. Ona da reaksiyon verebilir. O sıcaklıkta vermez ama katılaşırken verebilir. 3 demir artı karbonla da yine sementit oluşuyor. Reaksiyonlar sonucu oluşan sıvı demir ile cüruf ayrı ayrı fırından alınır. Alınan pik demirde %93,5-95 demir, %0,30-0,90 silisyum, %0,025-0,07 kükürt, %0,55-0,75 mangan, 0,03-0,09 fosfor, 0,02-0,06 titanyum, 4,1-4,4 civarında karbon bulunur dedik. Evet arkadaşlar, yüksek fırından pik demir üretimi, yüksek fırın genel özellikleri ve gerçekleşen reaksiyonlar bu şekilde. Umarım faydalı olur. Dediğim gibi temel bir şey ama temeli sağlam gitmek her zaman iyidir. Daha iyi yorumlarsınız. Bugün bu kadar.
Bundan sonrakinde dediğim gibi bu cüruf çekme olayının ve cüruf kimyasının daha iyi anlaşılması için ikili ve üçlü cüruf sistemlerini anlatmaya çalışacağım demir çelik üretiminde. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.